Nereden çıktı Anadolu Paleo-Gastronomi Atlası? Bir kere bu ne demek?
Yani şöyle beslenme tarihçesi ama tarih öncesi dönemden başlıyor.
Neyin nesidir?
Çünkü e, Anadolu hakikaten çalıştıkça, şu benim otuzuncu yılım bu sene. Hani artık eskiden şehirleri daha fazla gez vesaire derken şimdi hem prehistorya dersleri hem arkeoloji, aynı zamanda biyocoğrafya, coğrafya çok çeşitli girdikçe işin içinde şunu fark ediyorsun. Anadolu biricik bir yer. Hı hı. E biz de bu coğrafyada doğmuşuz. E ben gezdikçe de şunu anlıyorum yani ne kadar kıymetli bir hazinesi var. Üstüne üstlük de e, dünyada on iki bin yılı kesintisiz olarak takip ettiğin tek kara parçası burası. Hı hı. Bu ne demek oluyor? İnsanlığın on iki bin yıllık hafızası aslında Anadolu'da iz, bir şekilde iz bırakmış. Yani bugün e, biz yirmi bin yıl önce dünyanın farklı yerlerinde yaşam görüyoruz. Ya da Romalıları başka bir İtalya'da okuyabiliyoruz. Ya da Ukrayna'ya gidiyoruz, orada eski bir inanışta bir kilise görebiliyoruz ya da bir tapınak görebiliyoruz. Ama on iki bin yılı başından sonuna demir çağı, tunç çağı, paleolitik çağı, e, atıyorum Neolitik çağ, hepsiyle beraber gördüğümüz tek kara parçası dünyada Anadolu. Üstüne üstlük bunu kendi dilimizde görüyoruz. Üstüne üstlük bunu hocalarımız Türkçe ve Türkçe anlatıyorlar. Üstüne üstlük ben bunu otuz yıldır Anadolu'yu gezdiğim için Anadolu insanının nasıl davrandığını biliyorum ve o günkülerin nasıl davrandığını tahmin edebiliyorum. Bence müthiş bir el. Yani sen bunu atıyorum İtalya'da okusaydım bu kadar başarılı anlamayacaktım. Bunu Asya'da okusaydım bir Asyalı'nın reflekslerini bilmeyecektim. Ama bütün bu Anadolu seyahatlerinin otuzuncu yılının sonunda son beş yıldır bu hem kazılara on beş yıldır eşlik ediyorum ama Taştepeler kazısında beş yıldır varım. Hem de bu şu makaleleri de yanımda getirdim. Her ay dünyanın en önemli e, bilim e, Nature ve Science'da bir Anadolu makalesi yayınlanıyor. Hatta çok yakında yayınlanan bir makale diyor ki eskiden diyor sadece e, Neolitik dönemde, yani günümüzden on bin yıl önce Avrupa'ya taşınan insan sadece tarımı getirmedi diyor. Beraberinde bir gastronomik e, hafızayı da getirdi. O yüzden Avrupa'da oluşan yemek kültürüne Anadolu'dan gelen insanların da katkısı büyüktür diyor. Bunu ben demiyorum, bunu Nature dergisi basmış. Yani şunu görüyoruz biz, Anadolu dünyanın beslenme konusunda çok önemli bir kaynağı. Hı hı. Ve de biz bu on iki bin yıllık hayat dinamiği şunu gösteriyor. Neden dünya bu kadar merak ediyor? Çünkü en uzun devamlılık burada.
Bir de aslında tabii biz e, sonuç itibariyle e, on birinci yüzyıl, hatta çok daha öncesinde yani Türklerin bu topraklara e, ayak bastığı ve burayı vatan yaptığını biliyoruz inşallah ilelebet. E, ama dönüp baktığımızda sonuç itibariyle Anadolu tüm bir insanlığın e, yükseldiği yer.
İnşallah.
Dolayısıyla bu makalelerde Canları istemese de, belki işlerine gelmese de, <laughs> yani bilmiyorum hani bir niyet taşısalar da veya taşımıyorlar belki ama buraya atıf yapmak zorundalar.
Tabii ki öyle. Hatta ben aslında şöyle söyleyeyim. Tam olarak da öyle. Mesela geçen ay yayınlanan bir makale diyor ki Anadolu'da focaccia yapılmıştı diyor. Ya, ve on iki bin yıl önce Taştepe'lerde bir fırıncılık faaliyeti vardı diyor. Focaccia ile ne alakası var? Yani ekmeğin, buğdayın ana vatanı. Ekmek burada yapılmış. Sen bunun hani canın isterse bu İtalyan focaccia'sını yayınlamışsın ama burası buğdayın ana vatanı. Ekmek burada yapılmış. Ekmek yapma pratiğinin binlerce yıllık geçmişinin izlerini. Şunu söyleyeceğim. on iki bin yıllık bir uzun zaman diliminden bahsediyoruz. Yaklaşık dört yüz kuşak. dört yüz kuşağın üç yüz doksan dokuzu ne yazık ki bu verilerle konuşamıyordu. Benim için en büyük şans, ben şimdi bir yandan bilimsel raporlar, bir yandan bitki ve e, hayvan kalıntıları, bir yandan arkeolojik buluntular ve bir yandan da çözünürlük çok yüksek. Artık eksi artı on yıl, on beş yıl, yirmi yıl neyse ne kaldı geriye? Karbon ayak izi, şey, karbon e, sonucunda ne kadar yıl önce e, hayattaydı ya da şimdi değil. Ya o kadar fazla veri üretiyor ki artık bilimsel, bilimsel alan.
Hı hı.
Bir yandan bir yandan önce de bunu gündelik hayata yaymak gerekiyor ki bence biz benim en çok sevdiğim konu o yani. Ben atıyorum bir parça ekmek yapıyorum. Bu dünyanın ilk ekmeği. Bunu aynı zamanda da uçaklarda Türk Hava Yolları'yla ikram ediyoruz.
Ya. Evet.
Ben o makale haline getirdim artık o ekmeği ve yolcu ya da bunu bir bilim insanı ısırıyor. Diyor ki evet ya, yani bu, bu aslında ekmeğin makalesi daha yayınlanmadı ama bu veriler laboratuvardan çıktı.
Hı hı.
Ama sen onu aynı gün işte uçağa yetiştiriyorsun ya da üç ay sonra, iki ay sonra. Çünkü Amerika'da bilimin yayılma hızı için şöyle söyleniyor. yedi yıl sonra bu makale ekmek olabilecek. Ama yok, biz burada kaynak öyle bir çıkıyor ki şu an. Bildiğiniz gibi değil yani. Şimdi ben hem Taştepe arkasındaki hocam Necmi Hoca'ya, Eylem Hoca'ya.
Necmi Karul'a buradan, evet.
Evet, evet, evet. Şimdi o da Çin'de tüm ekibe, Fikri Hoca'ya, Kültepe'de yani o kadar Çetin Hoca'ya, o kadar fazla hocayla beraber çalışıp beslenme kısmında o kadar öne çıktık ki iş.
Tüm ekibe sevgiler, selamlar, saygılar. Hı hı.
Yani ben de bunun bir parçası olmaktan çok memnun oluyorum. Çünkü artık hani benim için de yani bir insan hayatında ne kadar daha yemek yapıp şef kalabilir yani. Hani ben aynı zamanda ekonomi okudum. Üzerine tarihler geldi. Üzerine prehistory, arkeoloji geldi. Hani bu Anadolu'yu tanıdıkça şey, biraz böyle şey yapıyorsun ya, ya tamam yemek yapmak bir tarafta kalsın artık. O yüzden de bambaşka bir şeye evrildi iş yani.
Ee, ama işin o kısmını da bırakmamanı isterim.
Yok tabii bırakmam. Çünkü ben bu, bu buğdaylardan yemek yapmayı da çok seviyorum.
Sakın.
Bulgur pilavı yapmayı da çok seviyorum yani.
Sakın. Bu arada o e, yani ortaya çıkan fikirler de hep güzel. Şimdi aslında bu program içerisinde Anadolu'daki yemeğin seyri, yani bu iş nerede başladı, nasıl başladı ve nasıl seyretti? Özellikle arkeolojik e, kazılarda ki bizzat bulunduğunda zaten ifade ediyor. Orada buna yönelik nasıl çalışma yapılıyor ve o bulgular nasıl elde ediliyor?
Şimdi bunun hepsinin e, toplandığı kitap işte bu kitap olacak. Size çıktığında hemen e, ilk bizim seyircimize hediye edeceğiz. Gündem Ötesi etiketiyle, bu da işte o kitabın atası.
Evet, evet.
<laughs> Böyle bir çalışma. Şimdi e, on beş bin yıldan günümüze Anadolu paleogastronomi kronolojisi dediğimizde böyle böyle bölümleri ayırmış. Gerçi tabii sizin şimdi oradan görmeniz çok kolay olacak mı emin değilim ama fikir vermesi açısından.
Şöyle kesintisizliği anlatmak istediğim için kitabı kesintisiz olması açısından baştan aşağı tüm bu özellikle son on iki bin yılı birbirine bağlayarak aslında nasıl üst üste koyduğumuzu anlatmak istedim.
Aha.
Yani isterseniz kitabı böyle duvara asabiliyorsunuz, isterseniz sayfa sayfa okuyorsunuz.
Aha.
Orijinal kitapta arka tarafta İngilizce, çünkü İngilizce Türkçe baskı yapacağız ki bütün neredeyse buradaki her cümlenin de bir e, makalesi var.
Bunun zaten yabancı dillerde basılması çok mühim.
Çok.
Ee, ey vatandaş gel oku.
Tabii tabii mesela bu, bu geçen bu şeyin e, beslenmenin şeyin e, en son yayınlanan kitaplardan bir tanesi Mısır'la başlıyor mesela. Diyor ki Hı. Mısır insanlığın kaderini değiştirdi. Ya Mısır'la bizim buğdayı ekmek yapmamız arasında bir dokuz bin yıl var aşağı yukarı yani. Hani şöyle anlamda söyleyeceğim. E, bizim için kıymetli değil, bütün dünyanın burada çalışmasının sebebi şu. Bu on iki bin yıllık hı hı. kesintisizlik Anadolu insanının ne kadar sürdürdüğünü gösteriyor.
Hı hı, hı.
Hı hı. Aşağı yukarı biz yedi binlere geldi, yani on iki binden yedi bin sene geldiğimizde beş binlerdeyken Hititler bir imparatorluk kurmuş oluyor. Anadolu'nun en büyük imparatorluğunu. O zaman Avrupa'da daha bir köy yerleşimi var. Ve şimdi günümüze baktığımızda daha çok sürdüremeyen bir dünya ama on iki bin yıldır da sürdüren bir Anadolu var. Şimdi bu on iki bin yıl ne saklıyor? Sadece beslenmeyi mi? Ee, depremleri saklıyor hafızasında. Pandemiler saklıyor.
Göçler.
Göçler saklıyor. İklim bozulmaları, kuraklıklar, su baskınları, seller, yangınlar. Hı hı. Şimdi bu hafıza seni hayatta zaten gene bir tez şöyle söylüyor. Neden dünyanın her tarafında yaşam kesintisi on iki bin yıl devam etmedi ve kesildi? Anadolu niye e, yaşamına devam etti?
Hı hı.
Anadolu'daki çeşitlilik olarak açıkladı bilim bunu. Diyor ki
Ya bu ama senin mesela yine kitaptan okuduğum, tabii öncesinde hem buluştuk hem konuştuk hem de e, kitaptan öncesinde okuma fırsatı doğdu bana. Şimdi dünya nüfusunun tükettiği kalorinin yüzde yetmiş beşinden fazlası yalnızca on iki bitki ve beş hayvan türünden geliyor. On iki bitki, beş hayvan türü.
evet,
E gel Türkiye'ye. Türk inanılmaz.
biz on iki bin bitkiyle yaşıyoruz. üç bin altı yüz tanesi endemik, bin iki yüzünü yiyoruz biz.
Ya şimdi bana saydı. Yani kim sayacak? Bu inanılmaz bir rakam, müthiş bir rakam.
Şöyle, tabii şöyle düşün, ne dedik? Dünyanın yüzde yetmiş beşi on iki bitkiyle besleniyor.
Evet.
Şimdi ben bir gavurdağ salatası yapıyorum. Salatalık, soğan, biber, nar, kuru nane, nar ekşisi, ondan sonra ne bekliyor? Sumak, hmm. e, yeşil biber, maydanoz. on iki gitti zaten bir salataya. Sen Adana'da bir kebap söylesen sofraya on iki tane bitkiyi önüne koyuyorlar, limon sıkıp bir güzel yiyorsun yani. Hani o yüzden bizim için yaşam kaynağı bu kadar çeşitlilik.
Bitki çeşitliliği, hayvan çeşitliliği, kültürel çeşitlilik, inanç çeşitliliği, insan çeşitliliği, bunların hepsi bu on iki bin yılın kesintisiz yaşamasının önemli taşları. Ama dünyanın her tarafında görüyorsunuz. O yüzden bugün bu on iki bin yılı niye anlamak zorundayız? Kitabın sonunda iki bin elli, iki bin yüz, iki bin iki yüz perspektifi var. Eğer sen bugün geçmişini doğru anlarsan gelecekte yapman gereken şeyleri daha iyi planlarsın. Özellikle bu bugüne kadar yapılmış bütün karbon testlerinin toplamı yüz bin civarında dünyada hı hı. ve dünyanın her lokasyonunda ve son otuz bin yılı Big Data yapıp konuşturdular. Dediler ki bu yüz bin karbon verisi dünyanın geleceği için neler söylüyor? Bence çok ilginç bir şey söylüyor bunların başında. Diyor ki dünyanın ısınma diye derdi yok, soğuma ve kuraklık derdi var diyor.
Çok acayip. Yine böyle doğru bildiğimizi zannettiğimiz ve neredeyse emin olduğumuz, takıntı yaptığımız bir konu bu.
Çok değişik. Çok takıntı. E, bu üç dört ay önce yayınlandı Science'da ve hemen arkasından da günümüz coğrafyacının, e, coğrafyacıların en şeyi yani babası sayılan, duayeni sayılan e, Neil Roberts buna katıldığını belirten bir ay sonra hemen evet bu doğrudur dediği bir şey yayınladı.
Duayen.
Yani Nature'a bir yazı daha gönderdi. Çünkü şöyle biz de yani bu kitabın içinde özellikle oradan görebilecek miyiz? Aslında şu şeyden göstereyim.
Ha, oradan başlayalım, evet.
Aynen. E, kitabın içindeki bu iklim diyagramı, hı hı. üstte akan bu iklim diyagramında e, kutuplardan alınan iklim diyagramı. Buradaki düşüşlerin her birinde nüfus azalması görüyoruz biz. Ve e, aslında Anadolu bütün bu iklim diyagramını izleyince şunu görüyoruz. Günümüzden iki derece, üç derece daha sıcak olduğu zamanlar var. Ama biz bunu şöyle görüyoruz. Her ısınma devamında nemlilik, yağış, bunun devamında bitki çoğalması, bunun devamında hayvan popülasyonunun artması ve insan popülasyonunun artmasını görüyoruz. Biz nüfus art, iklimin artacağını düşünüyoruz. Öyle görünüyor bilimsel verilerle ama on buçuk milyara çıkacak nüfus. Hala insanlığın zaferi devam edecek. Asıl büyük sorun kuraklık ve soğuma. Bunun, bunun beraberinde şehirler azalıyor, devletler sona eriyor. Bütün bu periyotta görüyoruz. Yani aslında ben şöyle biraz kitabın başına gelirsem, iki buçuk milyon yıl önceden beri bir hayat örüntüsü var dünyada. bir nokta dört milyon yıldan beri ateş evcilleştiriliyor. Bu ne demek? Normalde doğada bir ateş var. Siz bu ateşi alıp bir yerden bir yere bir nokta dört milyon yılda taşıyorsunuz insan olarak. Ama son altı yüz binde ilginç bir gelişme oluyor. Çene kemiklerinde yumuşama, kafatasında gelişme görülüyor. Biz de bunun yapılan kemik analizlerinde ateşin üzerinde et pişirmeye geçildiğini anlıyoruz.
Aa, böyle bir değişikliğe yol açıyor.
Tabii, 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 tabii. Aynen böyle. O yüzden de altı yüz binden sonra biz şeyi görüyoruz. Özellikle Anadolu'da bulunan en eski insan fosili bir nokta iki milyon yaşındaki Denizli insanı. Bizim en çok şey yaptığımız, hani bizim en, en geride, daha önce de tabii ki bir buluntu vardır ve bulunmamıştır. Onu bilemiyoruz yani ama şu an elimizdeki en eski aşağı yukarı bir milyon yaşında.
Yani Anadolu'da belki de en eski yerleşim yerlerinden bir tane, yani belki de değil şüphesiz,
Denizli değil. Fosil Denizli'den. Neresi?
Ha, fosil.
Yarımburgaz Mağarası.
Ha.
Yarımburgaz Mağarası nerede?
İstanbul.
Evet, nerede? Şu an üzerinde şeyler var. Gökdelenler var Halkalı'nın orada. Orada İstanbul, şey, Dünya, Anadolu'nun en eski yerleşimi orası.
Hmm.
Orada yaklaşık iki yüz doksan bin yıllık hayat izleri görüyoruz biz.
Halkalılar bunu biliyor mu?
Evet, evet. Ee, ve oradaki e, bir ateş yandığı içeride biliniyor ama bu ateşin ısınmada mı kullanıldı, yemek mi pişirildi, korunma amaçlı mıydı bunu bilemiyoruz.
Bunu bilmiyoruz.
O kadar bir e, veriye ulaşamadık henüz.